Şimdi Durres'ın e, çıkışına gidiyorum. Şöyle yoldayım, otostop çekeceğim. Oradan Berat'a gideceğim. Ee, bu sahil kısmında oluyor ya. Böyle plajlar falan var, oteller falan var. O tarafta oluyor genelde. Ee, yol o tarafta yani. Oradan e, Golem, Berat o tarafa doğru gidiyor işte. Şarjım da çok az, yirmi yedi falan herhalde. Çabuk biter büyük ihtimalle. Yani üstümde gördüğünüz tişörtü aldım buradan. Ee, Adidas yedi yüz lek para verdim. O da aşağı yukarı yedi euro falan yapıyor. Yani yüz lira falan yapıyor. Yine tişörte ihtiyacım vardı. Sadece bir tek tişörtüm var. Bakalım, rahatlamış hissediyorum kendimi. Bir tane de şort alacağım. Yani diğer şortum kirlendi. Onu daha yıkamadım. Şöyle altımda eşofman var. Gözükmüyor. Tripodum yok. Ee, tripodum olmadığı için elimle tutamıyorum. Yani zor oluyor. Şöyle tutsam. Aynen. Böyle sanki daha iyi. Şurada eski tren yolu var. Yani, yani hava çok sıcak. Ama eee Durres'ın sevdiğim yanı rüzgar çok esiyor. Rüzgar böyle insanı biraz serinletiyor. Ama Tiran'da o da yok. Esmiyor da. Yani ne rüzgar esiyor, çok sıcak. Yani nefes alınmıyor. Yani Durres biraz daha güzel ya. Burası, biraz da buradan bahsedeyim. Ee, burası e, küçük bir şehir. Ee, liman kenti burası. Yani e, o yüzden liman kenti olduğu için e, burada e, buradakiler bayağı şey, e, durumları iyi. Yani e, gelir kaynakları yüksek. Öyle duydum yani. E, liman kenti oldukları için. Yani biraz daha halkı e, zengin diyebilirim burası için. Yani öyle söylüyorlar. Yani Tiran'a göre. Burada e, Müslüman çok. Yani e, eskiden Osmanlı tarafından yönetildikleri için, yani Osmanlı himayesinde olduğu için Durres, yani İşkodra kuşatmasından önce yani Durres Osmanlı'nın himayesindeydi. Ee, burada Müslüman çok. Yani yolda gördüğüm on kişiden altısı Müslüman ya. Çok denk geldi bana. Belki bana o kadar denk gelmiştir. O kadar e, sayısal istatistikler bu kadar çok değildir. Yani kolum koptu. <laughs> Ee, yani fazla araştırma yapamadım Durres'ta. Yani iki üç gün kaldım ama sadece bileklik satışı yaptım burada. Yani para kazanmam lazımdı. Ki kazandım da. Yine e, güzel paralar topladım. Şimdi buradan Berat'a gideceğim. Otostopla. E, Berat'a gitmemin sebebi yarın Eda ile orada buluşacağız. Eda da gelecek. Yani hostelde kalacağız.
Ee, Berat'ı gezeceğiz işte, iki gün izni var. Sevdim ben burayı. Yani insanları iyi ya. İnsanları böyle iyi kalpli. Böyle Tiran'daki gibi sıkıntılar yaşamadım burada. Yani gelip bana hiç kimse bir şey yapmadı. Yani buraya tekrar geliriz, sonra eğer yine gidersek Saranda'ya da gideriz. Ama e, İşkodra'ya geçeriz büyük ihtimalle. Ramazan gelirse. Yani İşkodra'ya birlikte geçersek oradan da Montenegro'ya falan Karadağ'a geçeriz. Sonra Bosna, Sırbistan, Kosova, Makedonya. Yani altı ülkeyi de tamamlarız. Ee, ondan sonra da para toplayıp Asya. İnşallah bakalım. Şu Asya'da bir, bir de biz gidelim ya. Asya'ya gitmeyi çok istiyorum yani. Asya'ya gidecektim ama param yetmedi yani. Malum e, para yok. Parasız dünya turu yapıyoruz. Anca paramız Arnavutluğa yetti. Orada bin beş yüz elli lira para verdim Arnavutluk biletine. Yani başka da yok. Bir de şey e, harç pulu. Bir de harç pulu parası verdim tamam işte. Ee, İstanbul'da da tezgah açtım zaten, videolarımda da var. İstanbul'da tezgah açtım. Orada topladığım parayla da gittim bileklik malzemesi falan aldım. Yine bir üç yüz dört yüz lira da oradan e, şeye gitti. Bileklik malzemelerine gitti. Yine bakalım ya. O bileklik malzemelerini falan şimdi çoktan çıkarttım zaten. Parayı kazandım burada. Ee, işte tek hedefim e, bir tane GoPro almak. Yani bir GoPro alırsam benim için çok iyi olacak. Yani telefonla hem çekimi zor hem şarjım çok dayanmıyor. Hani şarjım olsa çekecek fırsatım olmuyor ama GoPro olsa e, telefonum kapansa da çekim yaparım yani. Sorun olmaz benim için. Yani bir GoPro almam gerekiyor. Yani onun için birikim yapacağım. Vallahi var ya kolum koptu ya. Ne zormuş bu iş. Telefonla çekim yapmak. Bir an önce GoPro almak istiyorum. Şuradan e, yol ayrımı var. Şu yol ayrımı bitsin. E, yol ayrımı bittikten sonra başlayacağım otostopa. Yani bu yol böyle yürü yürü bitmez. Yine bayağı yüz kilometre var galiba Berat. Yani bize koyar mı be? Biz Tiflis'ten Batum'a otostopla gittik üç yüz dört yüz kilometre. <laughs> dört kere gittim, dört kere. <laughs> Yani artık bana hiçbir yol koymaz. Gelirken bir de şey otobüsle geldim yani. Niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum. otuz iki kilometreymiş. Böyle hiç canım istemedi. Şarjım yoktu. Şarjım olsaydı gelirdim de. Şimdi e, Bir de erkenden geldim. Ee, iyi oldu ya. Etrafı falan gördüm. Etrafı gördüğüm için e, biraz da böyle satılacak yerleri falan hemen keşfettim. Akşamına tezgah açtım. Yani akşam da iyi satış oldu. O yüzden yani biraz değdi yani. Şimdi otostopla gelseydim kim bilir ne zaman gelecektim. Gerçi yakın otuz kilometre ama olsun ya. iki yüz lek para verdim. iki yüz lek pek bir şey değil benim için. Yani iki euro falan yapıyor. Olsun ya. iki yüz leki zaten çıkarttım ben burada. Onu pek üzülmüyorum. Zaten burada bir döner yediğin zaman zaten iki yüz lek paran gidiyor. Yani bugün şey aldım. E, peynirli haçapuri gibi. Gürcistanlıların haçapurisi gibi bir peynirli. Tanesi kırk lek. üç tane aldım yüz yirmi leke. <coughs> Yani bir euro falan. Yani e, ikisini yedim. Bir de kola almıştım. Orada e, tanıştığım kişiler var. E, yetmişte şey altmışta şeye verdim. Pepsi'ye verdim. E, yüz seksen, yüz seksen leke sabah kahvaltısı yaptım işte. E, bir tanesi de çantamda duruyor. Yemedim onu. E, çok fazla geldi. Yağlı biraz. Onu da yolda falan yerim acıkırsam. İyice güzelce sardım onu şeye. E, çantanın e, güneş görmeyecek yerlerinin ortalara bir yere koydum. Poşetledim. Bakalım onu da yolda falan yeriz ya. Slovenya falan yazıyor şurada. Bosna. Bir şeyler yazmışlar ama. Orada e, Raul diye bir arkadaşla tanıştım. Çocuk çok iyi bir insan. Vallahi var ya, böyle İngilizcesi falan da iyi yani. Ama herhalde benim de iyi ya. <laughs> Çocukla hiç şey e, sorun çıkmadan anlaştık ya. Sorun, böyle e, baya baya İngilizce konuştuk yani. O da İngilizce konuştu. Yani pek e, sıkıntı yaşamadım yani. Böyle zorlandığımız kısımlar oldu tabii ama yine bayağı da konuştuk ya. Bir yarım saatten fazla muhabbet ettik yani. Biraz daha İngilizceyi geliştirdim galiba ya. Seviniyorum bu yönden. Sonra orada bir tane amca vardı. Ee, Girifli mi? Neydi adı ya? Unuttum. Bir şey demişti ama isim hafızam pek yok ya. Aklımda kalmadı. O da işte benden bileklik aldı. Şey, daha doğrusu bileklik almadı da bana beş yüz lek para verdi. Ben de dedim e, bileklik vereceğim. Kabul etmedi. Zorla verdim. Yani bir tane kahverengi bileklik. Yani seviyorlar böyle e, o orta yaşın üstündeki insanlar kahverengili bileklikleri. Ondan verdim bir tane. O da mutlu oldu. Dedi bira içen mi? Dedi. Dedi. Dedim olur. <laughs> Ondan sonra gitti bana bir tane bira söyledi. Ee, öteki çocuğa da Raul diye bileklik yaptım. O da bana e, bir euro verdi, yüz lek.
Vallahi işte yine altı yüz lek oradan aldık. Gittim bir tane de tişört aldım yedi yüz leke. Vallahi yine yolumuzdayız ya. Tişörtü neredeyse bedavaya getirdim. Şimdi birkaç satış daha yaparsam yani e, temelli bugünü çıkartacağım. Oh, çok yoruldum. Daha sonra kayda gireceğim. Vallahi var ya kolum kopuyor. Araba geliyor. Beni mi ezeceksin dayı? Şuna bakar mısınız? İstanbul'dan bir tane sandalet almıştım. Adama dedim ki abi dedim bana sağlam bir şey ver. Yeğenim dedi bu sağlam dedi. Bunu bayağı kullanırsın dedi. Daha bir hafta olmadı şunun altına bak. Yani parçalandı ya. Öyle bir şey olamaz ya. Vallahi billahi şimdi ben ne yapacağım? Yani böyle geziyorum şu anda. Yani neyse idare ediyor şimdilik de. Yani ayağıma bir şey batar ya. Benim daha sağlam bir şey bulmam lazım. Yani bu şekilde gezemem ya. Şuna baksana. Niye böyle oldu anlamadım. Buradaki sağlam ama bu gitmiş ya. Yani yırtılmaması lazım bunun. Altı nasıl gitti böyle ya? İşte çok yürümekten arkadaşlar. Yani bu kadar çok yürürseniz yani değil ayakkabınız her şey yırtılabilir. Az önce şu yan tarafa oturdum. Dedim oradan kalkayım buraya geleyim dedim. Şuraya oturdum. Yani işte Allah tarafından ya. Halbuki orası da iyi, burası da iyi. Ondan sonra yukarıdaki teyze her yere su döktü. Hiç bakmıyor bile. Yani orada oturuyor olsaydım şu anda o su benim üstüme dökülecekti. Yani teyze hiç moral değil. Vallahi her yer ıslandı. Bayağı da su döktü ya. Çok su döktü. Şuraya baksana. Şurada oturmuş olsaydım şu anda ıslak ıslanmışım. Bir tane enerji içeceği aldım. Amca pipet verdi. Bir tane şey vardı sabahtan. Haçapuri gibi peynirli ekmek var. Yememiştim onu. Şimdi onu yiyorum. Otostoptayım da. Şu yol e, çift yönlü. Yani bir gidiş geliş, bir gidiş bir geliş. Yani bu taraf şehir merkezi, orası otoyol gibi ama orada otostop çekecek yer yok. Ben de bu kıyıdan çekeceğim. Herhalde aynı yere gidiyor. Vallahi bilmiyorum, bakalım e, çekmeye çalışacağız. Şarjım da az, yüzde on üç mile. Yani son anda faciadan döndük. Kadın bir kova suyu boşalttı aşağıya. Daha üstüne birkaç kova daha attı. Şuraya bak. Vallahi var ya tam da üstüme geliyormuş ha. Oradan kalkmasaydım. Yine biraz şanslıyım bugün. Ee, selamlar dostlar. Şimdi e, bir abi beni aldı. Yolda bekliyordum. Otostop çektim. Şimdi o da Golem'e gidiyormuş. Şöyle abi burada. Beni e, <laughs> Golem'e götürecek.
Selam.
Oradan da Berat'a gideriz inşallah. Yani Golem buraya yakın. Bakalım e, otostop çekerken hiç videoya giremiyordum. Şarjım hep bitmiş oluyordu. Şimdi şarjım on iki. E, yüzde on iki.
Yani yol boyunca inşallah bitmezse yine kayda gireceğim, çekeceğim. Bakalım. Ee, şimdi indim buradan. Ee, bu tarafa Goleme gitti arkadaş. Ee, vallahi var ya yine şanslıyım ya. Buraya kadar geldim. Beni bıraktı buraya. Bayağı muhabbet ettik, konuştuk. O da fazla İngilizce bilmiyordu. Ben de yine çok bilmiyorum. Yine bayağı muhabbet ettik. Yalnız mısın falan dedi. Yalnızım dedim. İşte arkadaşım var gelecek falan dedi. Yani tam anladım bilmiyorum ama inşallah anlamıştır. Vallahi işte story falan çekti. Ee, ben de bir tane bileklik hediye ettim. Mavi bir bileklik verdim. Yani benden hediye olsun. Beni o kadar getirdi buraya kadar. Vallahi işte şu, şu yoldan şöyle otostop çekeceğim. Bu taraf böyle Berat'a gidiyormuş. Yine ben sorayım da şimdi garanti alayım. Haritadan da bakarım. Yani şarjım on bir falan. Yani bitti bitecek. Telefon zaten kafayı yedi. Çok şarj gidiyor. Yani umarım ee, akşama yetişirim Berat'a ya. Çok uzak değil aslında ya. Toplam yüz kilometre falan gözüküyordu en fazla. Yani çok mesafe gelmedim şimdiye kadar ama buraya geldiğim iyi oldu. Şimdi yine e, yoldayım, otostoptayım. Şu gördüğünüz aşağı tarafta çok küçük bir alan vardı, durmuyorlardı. Şimdi şöyle büyük bir alan var. Şöyle dönüş. Belki buradan dururlar. Yani otostop çekmeye çalışıyorum ama durmuyorlar ya. Ne yapacağım bilmiyorum. Bakalım inşallah dururlar. Vallahi saç baş zaten yerinde değil. İnşallah alırlar ya. Bakalım bekliyorum. Yine ee, uğraşayım ben biraz. Ama burada durabilirler ya aslında. Şöyle geniş bir alan var yani. Şöyle kocaman bir alan var. Durulur herhalde burada ya. Herkes bizi götürüp gidiyor ama birisinin durması lazım ya. Bizi götürmek, yani kornaya basmak benim işime gelmiyor. Ama bir tane geliyor, belki durur. Az önce bir arabaya daha bindim. Adam Kavalya'ya gidiyorum dedi. Kavalye diye bir ilçe var burada. Dedim tamam oraya kadar bırak dedim. Şu girişe bıraktı beni. Şu yan taraf Kavalye. Şuradan bakayım da çarpılmadan. Şuraya, şurada otostop çekerim büyük ihtimalle. Vallahi hayatımız otostop oldu ya yollarda. Allah bisiklet geliyor. O kadar arabadan çarpılmayıp bisiklete çarpılırsam <laughs> çok trajikomik olur. Şimdi burada otostop çekebilirim büyük ihtimalle. Burada hatta bu yol boyunca komple çekerim. Şuraya geçeyim, şu ileride çekmeye çalışayım. Şurada da şöyle bir şeyler var. Bir dere, göl gibi bir şey var ama çok kirli su. Yani bataklık bildiğin, önceden bir şeyler varmış burada.
Artık Berat'a giden birini bulsam da yavaştan gitsem ya. Saat kaç oldu? Saat sekize geliyor. sekize çeyrek var. Tam şu, şu noktada büyük ihtimalle şu noktada otostop çekerim şuraya geçince. İnşallah dururlar ya. Adam Allah'tan beni şehrin içine götürmedi ya. Şehrin içine girsem bu sefer de oradan çıkması var. Allah'tan burada bıraktı. Ben şehrin içinden geçiyor sandım. Haritada öyle gözüküyor. Ama içinden de geçiyor da ileriden geçiyor. Buradan dönen bir yol var şehrin içine. Ben biraz otostop çekeyim. Bunu da tutamıyorum bir türlü ya. Dostlar şimdi e, bir arabaya daha bindim. Abi beni on sekiz kilometre falan götürecek. on beş on sekiz kilometre. Şimdi e, gidiyoruz bakalım yavaş yavaş adım adım. Yani Berat'a bu gece ulaşacağım inşallah. Yani abiye dedim video çekebilir miyim dedi. E, beni çekme falan dedi. Tamam dedim. Bakalım şimdi yani şarjım da az. Yani e, map'ten bakmam gerekiyor bazen. Tam nereye gidiyorum, nasıl geliyorum falan. İnşallah bitmez, telefon kapanırsa yani yön bilgim kalmayacak. Yani umarım bitmez. Aa, şimdi saat e, sekiz buçuğa gel-, sekiz buçuğa geldi. E, bir arabaya daha bindim. Büyük ihtimalle saat e, on gibi falan orada olmuş olurum. E, şu anda çok karanlık. Yanımda bir abi var.
Ha, ne?
Bu abi beni e, Berat'a kadar getirdi.
Ha, okay.
Yani kendisine çok teşekkür ederim. Bana meyve falan verdi. Burada magazin var, şey dükkanı varmış.
Okay. Okay.
Ee, oradan mal getiriyormuş. Beni buraya kadar getirdi. Bana çok destek oldu.
Yes, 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 yes.
Çok teşekkür ederim kendisine.
Yes, yes, yes. Thank you.
Ee, what's your name?
Ha. Yusuf.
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 Yusuf. My name is Mehmet.
Yusuf.
Nice to meet you.
Mehmet. Oh, Yusuf, Mehmet.
Ah, bu abi şu anda kendisi gözükmüyor ama fotoğrafını koyacağım.
Bravo. Bravo.
Beraber fotoğraf çekindik.
Yes, yes.
Yani hakkını hiç ödeyemem. Çok sağ ol.
Yes, yes.
Saat on oldu. Şu anda tam tahmin ettiğim saatte, yani onu beş geçiyor. Yani beş dakikada burada abiyle konuştuk. Saat tam onda Berat'a geldim yani. Tam tahmin, tahmin ettiğim saatte geldim. Yani bu saatlerde burada olacağımı biliyordum. Vallahi bir abiye bindim. Abi o kadar bir insan ki arabası full doluydu. Burada şey, e, ma-, e, manav dükkanı varmış galiba. Sebze falan satıyormuş. Arabanın içi full doluydu böyle. Yani meyveler falan vardı. Adam durdu, aldı beni. Ondan sonra no problem falan dedi. Hiç sorun yok dedi. Bütün eşyaları falan aldı, yerlerini değiştirdi. Benim çantayı falan koydu. Yani yolda polis çevirdi. İşte faranın birisi bu arızalıymış galiba. Yani Bunu yaptır falan dedi herhalde büyük ihtimalle, tam şey yapmadım. Ben hiç sesimi çıkartmadım, oturdum. Kendi YouTube'uma girdim. Oradan e, bütün videoları beğendim. Yorum falan yazdım birkaç tane. İzledim hepsini, kendime izlenme ve abone falan kastım öyle. Yolda gördüğüm herkesi YouTube kanalına abone ediyorum. Yani bakın bu şekilde kendim e, manuel abone kasma işlemleri yapıyorum. Yani e, çok zor bir şey değil ya. Hiç izlemek istemiyorsanız da kaliteli değil biliyorum ama yani böyle o kendi kendine izlesin ya. Abone olun hiç olmazsa bana destek olmak için. Yani desteğiniz benim için çok önemli. Yani biraz daha iyi içerikler geliştirmek için şimdi para biriktiriyorum. Yani bir tane GoPro almam lazım. Vallahi abi beni çok mutlu etti ya. O kadar iyi insan ki bana böyle e, meyve falan verdi. Elma, şeftali falan verdi. Yani şimdi şöyle bir yere geldim. Burası e, şey Berat'ın işlek yerlerinden biri herhalde ya. Tam bilmiyorum. Nerede olduğumu da bilmiyorum. Hostel rezervasyonu vardı. Şimdi hostele gideceğim de. E, acaba dedim hostel rezervasyonu iptal etsem de e, bir gün daha çadırda mı kalsam? Yarın zaten hostele gideceğim. Ya da gidip yatsam mı, dinlensem mi bilmiyorum. Çok kararsızım. Orada biraz şarj ettim. Şarjım on, ondu. yüzde on muydu, dokuz muydu? Şimdi yirmi beş falan oldu yani biraz daha doldu. yirmi altıydı herhalde. Ee, benim tarttığımda. Şurada kale var. Yani ya işte yol böyle herkesi karşınıza çıkartıyor böyle. Ya çok iyi insanlar tanıdım ya. Gürcistan'da da keza o şekilde. Yani kaç kere otostop çektim Gürcistan'da. Ee, üç dört kere Tiflis'ten Batum'a otostopla gidip geldim. O kadar iyi insanlar tanıdım ki böyle hiç böyle kötü bir insan denk gelmedi bana ya. Yani genelde hep iyi insanlarla da karşılaşıyorum. İnşallah da öyle olur bundan sonra. Vallahi günaydınlar. Herkese selam. Sabah oldu, uyandım. Hostelde. Hostel e, şöyle bir yerde. Baya güzel ya. Hosteli beğendim. Ben de dedim video çekeyim. Şurası mutfak. Ortak mutfak alanı. Şurada dolaplar falan var. Aa, aa, video, do you have problem?
Uh, mm, maybe, yeah, maybe.
Ha, okay.
Uh, sorry, but uh, I can leave and you can film. I can leave. I. You... T'as un problème avec la vidéo ou pas, Alice?
Tamam.
Okay, we can.
Aa, yattığım yatak şu şekilde. Şurada yatıyorum. Üç tane kız var. Fransız var.
Um, okay, thanks so much.
Okay, thank you.
Dedim sorun olur mu dedim video için dedim. Ee, evet benim için sorun olabilir falan dedi. Yani izin istemek lazım ya. Valla işte e, kızlar iyiler ya. Muhabbet ettik biraz konuştuk. Onlar da üç arkadaş geziyorlarmış. Fransa'dan gelmişler, Fransızlar. İşte bugün e, şeye gideceklermiş. Burada kalenin üstünde bir dağ gibi bir yer var. Oraya tırmanacaklarmış. Dedim ben deliyim siz benden delisiniz. <laughs> Bana dediler bugün ne yapıyorsun falan dediler. Ben de işte arkadaşım gelecek dedim. Yani Eda gelecek. Yani birazdan terminale gideceğim Eda'yı karşılamak için. Yani büyük ihtimal e, bana da gel dediler ama yani bilmiyorum. Onlar daha buradaymış gerçi. Ben burada kalırım ya. Zaten bir hafta falan kalmayı düşünüyorum Berat'ta. Yine hostelde kalırım. Ondan sonra Durres'e geçerim. Burada satış falan yaparım. Hostel güzel, beğendim hosteli ya. Ee, kimse yok. Sakin, rahat. sekiz yüz lek para verdim. Yani yedi euro falan yapıyor. Yani o şekilde. Ee, yeni aldığım tişörtüm bu. Bunu e, dün aldım. Kahvaltı yaptık şimdi. Ee, menünün içinde şeyde e, hostel konaklamasının içinde kahvaltı da varmış. Bir tane meyve suyu, bir tane de e, haçapuri gibi e, şey verdiler. Böyle peynirli yağlı ekmek. Ondan hazırlamışlar işte sabah. O kahvaltıyı falan yaptık. Dün abi bana bir tane şey vermişti, meyve falan vermişti. Ee, şeftali. Ee, onlardan yedim işte. Ee, arkadaşlara da ikram ettim. Yani öyle.